Aleyhisselam'ın ilahi hikmetle ilgili hani İmam Aleyhisselam ve ilahi hikmet diye sanırım yazdılar. Evet, yazmışlar da şu an köşede.
Evet, yönetmenimiz kaçırmaz.
Oraya artık dönelim yani.
Yönetmenimiz kaçırmaz.
Şimdi biz ilahi hikmet kelimesi hocam, hikmet kelimesi aslında felsefenin karşılığı olarak kullanılmış. Yani bir anlamda hikmet felsefe demektir dediğimiz zaman yanlış olmaz. Ama zaten Müslümanların e, yapa geldiği felsefenin e, bir farkı var.
Evet.
Yani Müslüman felsefe, Müslümanın yaptığı felsefe, Müslümanın felsefi faaliyeti e, söylem amaçlı değil, eylem amaçlıdır. Bunu neye benzetiyoruz? Ee, futbol yorumcusu mesela ne yapar? Oturur futbolu yorumlar.
Hı hı.
Belki göbeği de masaya, evet diyerek.
Diyerek de. Evet.
Bu kuru felsefe yapmaktır. Ama bir de futbolu oynayan var. O, o, o eylem. İşte o söylemiyor, yaşıyor. Hikmet dediğimiz zaman en temel farkı felsefeyle e, Müslümanın hakikati yaşamak amacıyla anlamaya çalışması.
Hı hı.
Yani sen varlığı anlamaya çalışıyorsun ama işin içindesin. Yani sırf onun e, söz lafını etmek için değil.
Nedenselliğini daha çok.
Evet, yani e, hamama insan niçin gider? Temizlenmek için gider. Yani e, hikmet insanın hakikati yaşamak ve o hakikat gölgesinde e, yanlışlardan, yanlış olan düşüncelerden arınması amacıyla yapılan faaliyet. İmam Aleyhisselam'ın hikmet anlayışı da böyledir. Yani imam sözle ameli birbirinden ayırmamıştır. Diyor ki mesela, amel, ilim diyor amelle birliktedir.
Hı.
İlim, amel ilimle birliktedir. Ve ilim ameli çağırır. Eğer icabet görmezse de terk eder gider, yüz çevirir gider. Hani meşhurdur diyorlar ya, inandığın gibi, düşündüğün gibi yaşamazsan, yaşadığın gibi düşünmeye başlarsın. Niye? Çünkü senin düşüncen onu eyleme dökmeni ister. Onu yapmadığın zaman ne olur? Bir çelişki olur. Çelişki insanda ıstırap doğurur, gerginlik doğurur.
Hı.
Ve insan sürekli gergin yaşayamayacağı için yaptığıyla barışır.
Hı.
Yani doğruyu yapmazsan, doğru olduğuna inandığın şeyi yapmazsan, yanlış olan ve aslında kabul etmediğin şeyle barış. Şimdi mesela örnek vereyim, Gazze'ye yardımcı olmuyoruz.
Hı.
Şu an bir yardımımız yok. E bundan da çok rahatsızız. Bir gün rahatsız olsun, ondan sonra beş on gün sonra dersin ki ya aslında bizim öyle bir vazifemiz yok ki, bize ne Gazze'den. Tamam. Çünkü o rahatsızlık, o gerginlik ilelebet devam edemez. Ya doğru bildiğini yapacaksın ya eninde sonunda doğru bildiğin şeyin artık yanlış olduğuna ve yanlış bildiğin şeyin doğru olduğuna kanaat getireceksin.
Yani normalleşme süreci başlıyor hocam, değil mi? Yani insan söylemden eyleme geçmediği sürece artık o eylem fikirler bazında o söylemleri e, ekarte etmeye başlıyor.
Tabii. Evet.
Veya yontmaya başlıyor bir taraftan.
Evet.
Değil mi? Yani o değer yargıları değişmeye başlıyor.
Kesinlikle. Çok güzel bir şeye işaret ettiniz. Şöyle, e, şimdi mesela yaşam tarzı, batılı yaşam tarzı bizim toplumumuzda e, modadan, televizyondan, işte sosyal medyadan bir batılı veya mimarimizden mesela bizim apartman kültürü.
Hı.
Şimdi bu bize göre değil, tamam mı? Bizim düşüncemizle aynı değil. Fakat bu tarz bizim düşüncemizi kendine adapte ediyor, yontuyor yani.
Evet.
Yani yanlış bildiğin şeyi sırf başkasında gördüğün için yapıyorsun.
Hı hı.
Düşüncene, inancına muhalif ama zamanla ne oluyor? Düşünceni ona uyduruyorsun.
Yani rengi İslam e, felsefesine göre değişmesi gerekirken Batı perspektifine doğru yol alıyor.
Kaymaya başlıyor.
O da ister istemez o Kur'an-ı Kerim'deki Allahu Teala'nın buyurduğu lime tekulune ma la tef'alun.
Ve la tef'alu.
Neden yapmadığınız şeyleri söylersiniz'e evrilmeye başlıyor. Hocam kısa bir aramız olacak.
Eyvallah.
Ee, ilk bölümümüzü bitirdik.